İsrail ordusu Gazze şeridine saldırılarını ayrım gözetmeksizin yüz elli iki gündür sürdürüyor. Gazze'deki hükümetin medya ofisinden yapılan açıklamada İsrail'in saldırılarında bir gazetecinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. El-Aksa T V muhabiri Filistinli gazeteci Muhammed Seleme'nin Gazze şeridinin merkezindeki Deir el-Belah kentinde bulunan evinin dün akşam İsrail savaş uçakları tarafından bombalanması sonucu yaşamını yitirdiği belirtildi. İsrail'in yedi Ekim'den bu yana gerçekleştirdiği saldırılarda ölen gazetecilerin sayısının yüz otuz üçe yükseldiği vurgulandı. Meslektaşları sabah saatlerinde El-Aksa Şehitleri Hastanesi'ne gelerek Seleme'nin yasını tuttu. Yerel kaynaklar saldırıda Seleme ile birlikte ailesinden sekiz kişinin hayatını kaybettiğini aktardı.
طريق اخوي. قدم، ايوه كمان كمان
كمان قدم حسين، حسين قدم خال عليه.
بلاش تقلب
الحين بمسكه.